Çok kirlenmişsin Maşa. Ablan seni yıkasın. Tamam koca ayı. Kaç çikolata yedin sen Maşa? Çok değil abla. 3-5 tane. Ablan seni tertemiz yaptı Maşa. Evet koca ayı. Tertemiz oldum ben. Misler gibi de kokuyorum. Senin aldığın şampuan çok güzelmiş. Çocuk şampuanı aldım Maşa sana. Gözlerin de yanmaz artık. Teşekkür ederim koca ayı. Biraz daha oynayabilir miyim köpüklerle? Tamam ama çok kalma, sonra üşütürsün Maşa.